Arkadaşlar askılı elbise kesiyorum. Kızlar askılı çocuk elbisesi. <laughs> ben de üç tane kız var. Neyse bir tanesi büyüdü de. Bu al lazım mı? Şu şey yeşil abla tam kesildi. zaten yata. Abi bunu. Abi çok bunlar. O mı? getirir misin bana? tamam. Bir makineye oturabilir mi mu? Canım. Canım boşa düşürdüm. Boşa düşürdüm ben altı ekliyorum. Bir boşa çıkarmayın. Boşa bastıkları zaman altı ekliyor. Evet evet boşa bastığın zaman tabi bastığı bastığı demire, yani. demire gelmeyecek kızlar demire temas etmeyecek Ama çünkü kalkarken falan ayakları değil zaten Evet bazen böyle kendilerinden ayak altına da değse Değmemesi lazım Gittim, Borcumuz yapayım. var mı? Yok tamam. Canım Teşekkür ederim. Allah Aa, işini rast getirsin. O diğeriyle ilgileneceğim ben. Ay, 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 Efendim anne. Oyna yavrum. Kızlar makina size çift oldu. Hiç korkmayın. Ve bu bizim kaç yaş elbisesiydi? 3. 3-4 yaş. Bu kumaştan mı yapılmış? Çok güzel. pembe bade. Arkadaşlar birbirinizle ilgilenin. Bak bu arkadaşın elbisesini kestim. omuzları çatılacak. Nasıl olacağını hiç hata istemiyorum.